Hani Şam'a gidecekti? Nereden çıktı bu karar değişikliği?
Sebebini açıkladı. Altında bir şey aramaya gerek yok bence.
Çok güveniyorsun Selahaddin'e. Muhtemelen Latif'le konuşup altın hesabı yaptılar. Miktar ilgisini çekince de gelmeye karar verdi.
Öyle biri değil o.
Ahmak olma Balian. Dediklerine göre Mısır'da hazine tükenmiş durumda. Selahaddin ve askerleri canını ortaya koydu. Karşılığında hiçbir şey alamadılar. Bu onlar için ganimet yerine geçecek.
Tanrı aşkına Giyom. Bana yaptığı iyilikleri kendi gözünde gördün.
Tanıştığınızda ikiniz de dipteydiniz. Şimdi o bir emir. Sen hala çamurun içindesin. Menfaat mevzu bahis oldu mu dostluk falan tanımaz.
Özgürlüğüne kavuşmuşken Bakras'a gelmen büyük fedakarlık.
Benim için hatır önemlidir. Sen de Şam'a gitmekten vazgeçmişsin.
Latif'in babasına söz verdim onu koruyacağım diye.
Latif için yani.
Çetin bir yol olacağa benzer. Tedbiri elden bırakmayalım.
Sen bu gavurcuğu 2 günde nasıl iyi ettin doktor? Şaştım kaldım vallahi ya. Bana bir deyiver hele.
Meslek sırrı açık edilmez.
Bari şu dizim için bir şey söyle. Oyun oynarken helal kapısı gibi gıcır diyor.
Suyu çekilmiştir, muayene etmeden bir şey diyemem.
Koyunun kuyruk yağını sür dediydi kasap. Güzelce sıva, üstünde bezle ört, bir gece beklesin dedi. İyi gelir mi sence?
Kasabın reçetesini bir dene bak Halil. Gelir belki.
Vezir Hazretleri, müjdemi isterim.
Altınların yerini bulduğunu söyle Cevher.
Hazinenizden çalınanlar. Onlar buhar olup uçmuş gitmiş, onlara geçmiş olsun.
Bir de yüzsüz yüzsüz itiraf mı edersin? Bunun neresi müjde?
Kaybolan altınların yerini nasıl dolduracağımızı buldum.
Nasıl dolduracakmışız?
Selahaddin Şam'a gitmekten vazgeçip yüklü miktarda altının peşine düşmüş.
Kimin altınlarıymış bunlar? Şu meseleyi baştan anlat hele.
Tabii efendim.
Anneni aradığını duydum. Ne biliyorsun hakkında?
Neredeyse hiçbir şey. Birkaç kırık dökük hikaye dinledim sadece. Bir yerlerde yaşadığına, beni beklediğine inanıyorum. Hepsi bu. Tuhaf mı göründü sana?
Aksine eğer böyle hissediyorsan kalbinin sesini dinlemen lazım. Ben de anneme yıllar sonra kavuştum.
Nasıl oldu?
Beni doğururken vefat ettiğini bildim hep. Benim için sadece bir hayalden ibaretti. Meğerse bunca yıl büyük bir sırrın içinde yaşamışım. Sonra gerçekler ayan olunca yaşadığını, hatta çok yakınımda olduğunu, her daim beni gözetip kolladığını gördüm.
Kavuşmak tarifsiz bir duygu olmalı.
Hani göz aydınlığı diyorlar ya, öyle bir şey. İnşallah sana da nasip olur. Kesme ümidini.
Bu haritaya göre kuzeydoğuya gitmemiz gerekiyor. Senin görüşün nedir?
Tam aksine batıya gitmemiz lazım.
Emin misin?
Yola çıkmadan önce dersime iyi çalıştım.
Demek öyle. Başka ne öğrendin kaleyle ilgili?
Savunmanın diğer kalelere göre kuvveti zaten malumumuzdu. Sizin sayenizde de oranın tapınakçıların gizli kasası olduğunu öğrendim.
Merakını uyandırmış anlaşılan.
Kayıtsız kalmak mümkün değil. Büyük bir serveti yönetiyorlar. Samimi Hristiyanların bağışları dışında çoğu kanlı para. Ve bu gücü bize karşı kullanıyorlar.
Neden bizden uzakta duruyor?
Alışık değil, yorulmuştur.
Yol temiz. Hayduttan haramiden eser yok.
Acele edersek akşam olmadan kaleye varırız. Haydi.
Nereye gittiklerini bir an evvel öğrenmemiz lazım. Lord Guy bizden haber bekliyor.